NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Yeni bir günde yeni gelişmelerle bu sabahta 3 saat boyunca birlikteyiz. Haber turumuz var ilk sırada. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da Adalet Bakanlığı ve AK Parti Genel Merkezi'ne düzenlenen saldırının faillerinin bilindiğini söyledi. Danimarka'da açıklama yapan Başbakan saldırıların Ergenekon'la bağlantılı olduğunu belirtti. Ankara'daki eş zamanlı saldırıları terör örgütü DHKPC üstlendi. Adalet Bakanlığı'na atılan el bombalarının yaklaşık 1,5 ay önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'ne düzenlenen canlı bomba saldırısında kullananlarla aynı tipte olduğu belirlendi. İçişleri Bakanı Muammer Güler de tespit edilen iki kişinin önceden takip edildiğini söyledi. Bugün Nevruz Bayramı kutlanacak. Diyarbakır'daki kutlama Öcalan'ın mesajının açıklanacak olması nedeniyle önem taşıyor. Öcalan'ın sürece yönelik mesajı BDP'li vekiller tarafından Kürtçe ve Türkçe okunacak. Ankara Üniversitesi Cebeci Kampüsü'nde terör örgütü lehine pankart açan gruba polis müdahale etti. Olayların ortasında kalan öğrenciler kapıdan girdikleri okul binasından camdan atlayarak çıkabildi. Ankara ve Hacettepe Üniversitelerinde olaylar nedeniyle eğitime bugün ve yarın ara verildi. Avrupa Birliği ve Uluslararası Para Fonu'nun ekonomik darboğazdan çıkış için hazırladığı acı reçeteye hayır diyen Rum yönetimi yeni bir plan hazırladı. Plan bugün siyasi liderlerle sunulacak. Rum kesimindeki bankalar bugün ve yarın da kapalı. CHP Adıyaman Milletvekili Salih Fırat'ın istifa edip AK Parti'ye geçmesinin ardından bir yasa teklifi verdi. Teklif yasalaşırsa bir partiden seçilen vekil istifa edip başka bir partiye geçerse milletvekilliği de düşecek. Ve Amerikan Başkanı Barack Obama görevinin ikinci döneminde ilk dış gezisini İsrail'e gerçekleştirdi. İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres ve Başbakan Benjamin Netanyahu Obama'yı birlikte karşıladı. Görüşmeden sonraki açıklamalarda İran ve Suriye'ye tepki vardı. Obama bugün de Ramallah'ta Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la buluşacak. Menajerler tarafından kandırılan Afrikalı futbolculara İstanbul'da Fatih Belediyesi sahip çıktı. Zaman zaman işportacılıkta yapan oyunculara antrenman sahası tahsis edildi. Ve meteoroloji uzmanlarının tahminine göre yaz mevsiminde Türkiye'ye kavurucu sıcaklar geliyor. Sıcaklık değeri özellikle İstanbul'da Mayıs ortasından itibaren rekor seviyelere çıkacak. Haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Ankara'da önceki akşam düzenlenen eş zamanlı saldırıları terör örgütü DHKPC üstlendi. Adalet Bakanlığı'na atılan el bombalarının yaklaşık 1,5 ay önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'ne düzenlenen canlı bomba saldırısında kullanılanlarla aynı tipte olduğu tespit edildi. İçişleri Bakanı Muammer Güler de olayla ilgili iki kişinin tespit edildiğini açıkladı.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Ankara'daki saldırıların faillerinin kim olduklarını bildiğini söyledi. Danimarka'da açıklama yapan Başbakan saldırıların Ergenekon'la bağlantısı olduğunu belirtti.
Olayın bir başka boyutu da bunun Ergenekon'la olan bağlantısıdır. Geçmişte de buna benzer şeyler hep olmuştur. Türkiye ne zaman sağlıklı bir sürecin içerisine girmişse, sağlıklı bir dönemi yakalamışsa, böyle bir dönem içerisinde bu tür zaman zaman işte derin devlet gibi, zaman zaman işte Ergenekon tipi bu tür bağlantılar ortaya çıkmış ve bu bağlantılar çerçevesi içerisinde de buna benzer eylemler hep olmuştur.
Ankara'daki saldırılar iktidarın da muhalefetin de gündemindeydi. İktidar olayı çözüm sürecini baltalama olarak yorumluyor. Muhalefet ise bu yorumu reddediyor. Bugün 21 Mart, baharın müjdecisi Nevruz Bayramı çeşitli etkinliklerle kutlanacak. Diyarbakır'daki kutlama Öcalan'ın mesajının açıklanacak olması nedeniyle önem taşıyor. Öcalan'ın sürece yönelik mesajı BDP'li vekiller tarafından Kürtçe ve Türkçe okunacak. CHP Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu ile AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu, Kürt sorunu ve partiler arası diyalogla ilgili görüşlerini NTV yayınında paylaştı. İktidar ve muhalefet kanadının iki önemli ismi karşılıklı çözüm önerilerini de tartıştı. Kuzey Irak'taki Nevruz kutlamalarının merkezi Erbil'di. Tarihi Erbil Kalesi'nin çevresini dolduran binlerce kişi baharın gelişini kutladı. Kutlamalarda bir de rekor denemesi vardı. Dün Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon yine yüksekti. CHP ve AK Parti milletvekilleri arasındaki kavganın fitilini ateşleyense namussuz ifadesi oldu. Tartışma akşam saatlerinde de İmralı görüşmeleri üzerinden devam etti.
Bizden ahlaksızlık bulamazsınız. Bizden hırsızlık bulamazsınız. Bizden namussuzluk bulamazsınız. Ne varsa hepsi sizdedir.
Cümle aynen şöyle. Hemen gelsin özür dilesin. Namussuzluk sizde dedi. Bu cümle için gelip özür dilemezse onu bekliyorum. Önce gelsin namussuzluk sizde lafını bir düzeltsin.
Meclis Genel Kurulu yine karıştı, karşılıklı hakaretler havalarda uçuştu.
Namussuz sensin. Düzeltmezsen sensin.
Lütfen ama.
Düzeltmezsen sensin.
Sayın
Onu gel düzelt. Onu düzelt. Onu düzeltecek.
Tartışma CHP Milletvekili Turgay Develi'nin konuşmasıyla başladı.
AK Parti'nin siyaseten cibiliyetsizliğinin, soysuzluğunun bir kanıtı olarak bu belgeler ortada duruyor.
Sayın Develi, İç Tüzük 67 madde gereğince uyarıyorum. Lütfen temiz bir dille konuşun.
Ardından kürsüye AK Parti Milletvekili Nihat Zeybekçi geldi. Zeybekçi'nin muhalefet için kullandığı namussuz ifadesine tepki sert oldu.
Namussuz sensin.
Lütfen Sayın İnce, lütfen ama.
Düzeltmezsen sensin.
Gerginliğin büyümesi üzerine oturumu yöneten Sadık Yakut birleşime ara verdi. Ancak bu kez CHP milletvekili Aykut Erdoğdu namussuz diyemezsin. Eğer dediysen senin ağzını burnunu kıracağım diyerek Nihat Zeybekçi'nin üstüne yürüdü. Erdoğdu'yu araya giren milletvekilleri durdurdu. Bu sırada Erdoğdu'nun ceketi kendisini engellemeye çalışan milletvekillerinin elinde kaldı. Genel kurulda bir başka tartışma İmralı görüşmeleri konusunda yaşandı.
Siz terör örgütü karşısında diz çökmüşsünüz. Terör örgütü liderinin ulusa seslenişi var.
Bu sorunun çözümü için ne yaptınız? Peki bu sorunun müsebbibi kimdir? Bu sorunun müsebbibi CHP'nin o tek parti zihniyeti değil midir?
Sayın Ahmet Aydın, terörden bahsediyoruz. Yani son 30 yıllık bir mesele bu. Yani tek parti dönemi deyip 70-80 yıl öncesine dönme, komik olma.
CHP Adıyaman Milletvekili Salih Fırat'ın istifa edip AK Parti'ye geçmesinin ardından bir yasa teklifi verdi. Teklif yasalaşırsa bir partiden seçilen vekil başka bir partiye geçerse vekilliği de düşecek. Teklifi CHP Kocaeli Emniyet Genel Müdürlüğü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı kendilerinin dinlemediğini açıkladı. Böcek Komisyonu'nun sorularını yazılı yanıtlayan Emniyet yasa dışı dinleme ve izlemelerin hangi cihazlarla yapıldığını açıklık getirdi. Uzun bir liste var. Ergenekon davasında savcının mütalasında ağırlaştırılmış müebbet talep etti. Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ bu kez de Başbakan Erdoğan'ın yaptığı açıklama üzerinden savcıların tutumunu eleştirdi. Kendisi hakkında terör örgütü yöneticiliğinden beraat istenmemesinin nedenini anlatan Başbuğ, örgüt yöneticiliğinden beraat istenseydi internet andıcı ve benzer dosyaların Ergenekon davasından ayrılması durumu ortaya çıkacaktı dedi. Başbakan Erdoğan'ın generalleriyle alışılmış anlamında terör örgütü mensubu demek ciddi yanlıştır, affedilemez açıklamasına dikkat çeken Başbuğ, Sayın Başbakan ne söylerse söylesin bulundukları makam itibariyle kendilerini sağlamda görenlerin düşüncesinde bir değişiklik olmamıştır dedi. Türkiye Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı, Amerikan Wall Street Journal gazetesinde yer alan Fethullah Gülen Türkiye'de yargıyı domine ediyor haberine tepki gösterdi. Üniversite öğretim üyeleri mesai bitiminde 55 lira karşılığında hastalara hizmet verebilecek. Hatta hafta sonları da hasta muayene edebilecekler ve ameliyat yapabilecekler. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu tam gün yasasında öğretim üyelerinin esnek çalışmasına yönelik yapılacak düzenlemenin ayrıntılarını anlattı.
Ankara Üniversitesi Cebeci Kampüsü'nde terör örgütü lehine pankart açan gruba polis müdahale etti. Olayların ortasında kalan öğrenciler kapıdan girdikleri okul binasından camdan atlayarak çıkabildi.
Kapısından girdikleri amfilerden böyle çıktılar. Üstelik çatışan gruplarla hiçbir bağları yoktu. Ankara Üniversitesi Cebeci Kampüsü'nde karşıt görüşlü öğrenciler arasında çıkan çatışmadan yine öğrenciler etkilendi.
Dersliklerin çıkışı karşıt görüşlü öğrenciler tarafından tutulmuş durumda. Bu nedenle olaylara karışmayan diğer öğrenciler böyle camlardan merdivenlerle inmek zorunda kalıyorlar.
İçeride bir grup öğrenci kapıları tuttuklarından dolayı camlardan dışarı çıkmak zorunda kaldık.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Çıkamadınız mı dışarı? Yaralanmışsınız.
Yo, camdan inerken oldu.
Olaylar bir grup öğrencinin üzerinde Öcalan'a özgürlük, Kürdistan'a statü yazılı pankartlar asmasıyla başladı. Öğrencilere ilk olarak okul güvenliği müdahale etti. Olaylara karşıt görüşlü öğrenciler de karışınca arbede büyüdü. Çevik kuvvet polisi gruba biber gazı ve basınçlı suyla müdahale etti. Polisle öğrenciler arasındaki arbede kampüsün etrafında da sürdü. Gazdan etkilenen pek çok öğrenci ambulanslarla hastaneye kaldırıldı.
Ankara'da belediyeye ait 3 otobüs kaza yaptı. Otobüslerden birinin sürücüsüyle 2 yolcu yaralandı. Akşam saatleri Avrupa Birliği ve Uluslararası Para Fonu IMF'nin ekonomik darboğazdan çıkış için hazırladığı plana hayır diyen Rum yönetimi başka bir plan hazırladı. Rum yönetimi lideri Anastasiadis'in planı bugün ülkedeki siyasi liderlere sunması bekleniyor. Plan ile Amerikan Başkanı Barack Obama'yı ilk kez ağırladı. Bir ilk yaşanınca Obama'nın havaalanındaki karşılaması da görkemli oldu. Obama'nın İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile yaptığı basın toplantısından da İran'a yönelik sert mesajlar çıktı. Katolik Kilisesi ile Fener Rum Ortodoks Kilisesi'nin liderleri Vatikan'da buluştu. Papa Francis ve Fener Rum Patriği Bartolomeo birlik mesajı verdi. Bartolomeo yeni papayı İstanbul'a davet etti. Gündemin başlıklarını aktarmaya devam edeceğiz. İstanbul trafiğine çıkmak üzere olan izleyicilerimiz için hemen trafikteki duruma bir göz atalım. Spordan gelişmelerle güne başlarken devam ediyor. A milli takım Andorra'da Ay Yıldızlılar 2014 Dünya Kupası eleme grubunda yarın oynayacağı maç için kamp yaptığı Barcelona'dan Andorra'ya geçti. Milliler spordan gelişmeler böyleydi. Ekonomi cephesine bakacağız şimdi de. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası güne hangi seviyeden başlayacak? Hemen aktaralım. Rakamlar böyleydi. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından saat başında tekrar birlikteyiz.
Suudi Arabistan, Kabe'nin genişletilmesi için büyük bir inşaata başladı. Ancak Osmanlı döneminden kalma eserlerin yok edildiğini öne süren arkeologlar inşaata tepkili. Yerinden sökülen tarihi Osmanlı revakları Başbakan Erdoğan'ın devreye girmesiyle yıkılmaktan son anda kurtarılmıştı.
Mekke'deki tarihi İslam eserleri yok ediliyor. İngiliz Independent gazetesi, Suudi Arabistan'ın görmek istemediği fotoğraflar manşetiyle verdiği haberde, Kabe'de yapılan genişletme çalışmalarının arka planı gözler önüne seriliyor. Suudi makamlarının Kabe'nin kapasitesini artırmak için başlattığı milyar dolarlık projede özellikle Kabe çevresindeki Osmanlı izleri siliniyor. Mescid-i Haram'ın doğu kısmında bulunan Osmanlı revaklarının sökülmesi ise bu duruma örnek olarak gösteriliyor. Tarihi revakların Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın devreye girmesiyle son anda yıkımdan kurtulması ise dikkat çekiyor. Hazreti Muhammed'in miraca yükseldiği alanı, oturduğu ve namaz kıldığı noktaları işaret etmek için yapılan revakların inşaat sonrası nasıl değerlendirileceği ise bilinmiyor. İnşaat çalışmaları arkeologların da tepkisini çekmiş durumda. Washington merkezli Golf Institute'e göre Mekke'nin 1000 yıllık binalarının %95'i son 20 yıl içinde yerle bir oldu. Mekke'de Osmanlı dönemine ait Ecyad Kalesi de 2002 yılında yerine yapılacak lüks otel nedeniyle yıkılmıştı.
Üniversite öğretim üyeleri mesai bitiminde 55 lira karşılığında hastalara hizmet verebilecek. Büyük şehrin hava durumunu da aktaralım. İstanbul bugün daha ılık, sıcaklık 18 derece civarında. Ankara'da da sıcaklık 18 derece ile Nisan ayı değerlerine çıktı ama başkentte günü bulutlu geçirecek. İzmir 22 dereceye çıksa bile kuvvetli lodos üşütüyor. Çeşme açıklarında fırtına var. Gece ise sağanak yağmur bekleniyor. Bir futbol dergisi futbol dünyasının en çok kazanan isimlerini araştırdı. Listenin zirvesinde David Beckham bulunuyor. Beckham'ı Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo takip ediyor. En çok kazanan teknik adamsa Mourinho. Real Madrid Teknik Direktörü Mourinho FIFA'ya ağır eleştiriler getirdi. FIFA'yı hile yapmakla suçlayan Portekizli teknik adam Altın Top ödül törenine gitmemesini açıkladı. Spordan gelişmeler böyleydi. Kısa bir ara veriyoruz. Saat başında devam edeceğiz.